Şükrü Yakar kanalına hoş geldiniz. Karşıda bir tane Mardin indik. Dik. Yani kendi inmiş.
Bitirdik.
Ben daha sonradan fark ettim. Fark ettikten sonra da ünlü Mardinci Fikret Yakar'ı çağırdım.
Mardin benim için gelmiştir. Dumanlı, genç bir yavruya benziyor.
Abi seninle konuşmaya başladıktan sonra kuş yer değiştirdi.
Kuş şeyini ayarlıyor.
Kalkacak mı?
Evet, kalkacak. Bak o da nereye gidiyor? Lan gitti. O köşeye gitti. Yanına kuşa.
Abi hem telefon
Tamam ver bir şey ver bana.
al kuşla sen uğraş o zaman.
E tamam. Çık bakayım. İlla. Oo.
Hop kalktı.
Gitti.
Kümesin üstüne at bence kuş.
Geliyor geliyor.
Hop. Gel lan gel gel. Lan oğlum. Nereye gitti?
Geliyor. Kuş bir açtı.
Yan çatıya konuyordu az kalsın.
Yok yok orada gidiyor aşağı doğru gidiyor.
Ha?
Aşağı doğru gidiyor.
Oo. Geliyor gene.
Buraya gelmek istiyor da.
Kuş aşağılarda uçuyor. Yaklaştıramadım ki. Kayboldu. O tarafa gitti.
Uçuyor uçuyor uçuyor.
Attı.
Yok be.
Oraya attı. Şu sarı tentinin olduğu tarafta. Köşede gözüküyor. Tam netleşmedi ama o tarafa gitti. Demek kuş seni beklemiyormuş abi.
Ya ben bir gözükeyim de geri gelir o akraba ziyaretine etmiştir muhtemelen. <laughs>
O kuş buraya konalı yarım saati geçti neredeyse.
Ya orada bimin üstünde.
Kalktı, iki kere geri konmuştu.
Bimin üstünde, bimin. O bime.
Tam bimin üstünde abi.
Tamam o gelecek, o bende zaten. Şöyle bereketli kuşlar kaldırdık.
Kalkmış mı? Yok. Öbür arka tarafa yürüdü.
Köşeye doğru gidiyor.
O iniş mesafesini ayarlamaya çalışıyor. Şimdi bunlar teknik işler. Herkes bilemez bunu. Celal, Serhat, Ali falan bilemezler. Yani bir Sercan Apak bilirse bilir. Başka da bilen olmaz. Kuş şu an bir şeyden ürkmüş.
Bursa'da, Mardin'de mi var ya?
Ya Bursa'nın kuşları da yani ne yaptı böyle? Dönüyorlar mı? Dönmüyorlar mı şimdi? Ya mesela al bir tane Bursa işte. Kırmızı Bursa. Hadi bakalım Sercan'ın kuşları hadi uçun bakayım. Bütün kümesi alacak zaten.
Kalktı kuş.
Vallahi.
Ha. Aşağılarda. Yükselmiyor ki. Lan çık önümden.
Ben daha kuşu göremedim. Ha geldi geldi. Geldi.
Lan niye kovalıyorsun?
Kalksın diye kuşu da.
Hayır, ha geldi işte. Kümesin üstüne yem atsana, kuş buraya gelsin.
Kuş buraya gelsin. Kuş inemiyor.
Lan işte sen buraya
Murat senin burada olmuş olman yetiyor zaten.
<laughs> sen kümesin üstüne kuş çekmen lazımken
Profesyonelin lafına laf atma bir dakika.
karşıda kuş olmasa buraya çağırsaydın buraya inecekti.
Ben kuşun arkamızda olduğunu görmedim ki. Orada sen yani arkamızda, kuzey yönünde, batı yönünde.
Ya kuş geliyor diye sen gidiyorsun ya zaten.
Sonra aşağı doğru dönmüş. <laughs> O kuş bende zaten de.
İyi hadi. Bizim kuşlar tok olduğu için
Yani çok fazla doyunca da olmuyor yani.
kuşları aç bırakıyor diye laf edenler <laughs> görsünler. Tok bıraktım mı da böyle oluyor. Akşam oldu ama gene bir acıkma şey var. En çok da yavrusu olanlar zaten aç.
Yok Mardin güzel ama.
Evet arkadaşlar, bu sırada buradaki yavrumuzu gösterelim. Fark ediyorsunuz, biri siyah renkte, biri sarımsı hala beyazımsı. Ve burada da aynı şekilde. Buradaki Mardinlerin yavrusu. Sinekli Mardin'le ayna kuyruk Sabuni'nin yavrusu. Mardin ufak kalmıştı. Ufakla ufak buraya koydum. Bango yavrusu da ufaktı. Büyüklü de büyüğü koydum. Böyle bir kardeşlik yaptık. Hayda. Benim yavrum yer değiştirmiş. Burada da bir başka yavrumuz var. Netleşmiyor. Ha.
Yanlış yere koymuş.
Oo, oraya bir tane mavi Mardin geldi.
Aha.
Çık o kümes üstüne yem atayım, o da burayı görsün. Aynı anda iki kaçak. Çekin Murat oradan.
İkisi de Mardin. Harbi Mardinci oldun ha.
Ya profesyonellik bu, tecrübe bu. Çekicilik bu.
Şöyle geçeyim de ben.
Bakıyor gibi.
Şey at istersen senin ayna kuyruğu at. Ya da sabuni at.
Ya peşkeş mi çekelim kuşlar? <laughs>
Diğer Mardin burada. Şoklarda hala.
Gelen kendisi bilir, kendisi kazanır. Gelmeyen kendisi kaybeder. Bize bir adım gelene biz 10 adım geliyoruz.
Şu parlayan çatının köşesine, minarenin tam altına denk geliyor. Abim YouTube'dan parayı bulunca kamera alsın bir ya. Böyle olmuyor. Telefonun şarjı da bitmek üzere.
Önemli olan sokakta kalmış kuşların beslenmesi, atmacaya, martıya yem olmaması, ilgilenmemiz. Hani yani bir aksiyon olsun, heves olsun.
Sadece o onun için yakalamaya çalışıyorsun değil mi abi?
Hani ihtiyaç sahiplerine veririz, sıkıntı yok. Bursa'ya, Sercan Apak'a.
Diğer Mardin arka tarafa yürüyor.
Köşeye, köşeye.
O da kalkacak herhalde.
Telefonun yanında ses yapmayın değil mi?
Yapma. İsmail abi kızıyor.
Aşağı doğru gidiyor.
Videomuzu durduralım. Şarjım da az. Sonra
Kuşu kesin indireceğim, indirince devam ederiz.
<laughs> yakından çekeriz.
<laughs> Kesin.
Kuş kalkacak gibi duruyor. Videoyu başlattı mı duruyor. Mavi kayboldu zaten. Arkaya doğru yürüdü. Hadi. Kalk oğlum. Hadi. Hadi gel.
Kuş kalkınca yere yem atacağım.
Yakala bak.
Önce bir su içsin.
Su içerken yakala bence.
Geçti ya, oradan yakalayamayız. Ha, bu kuş gitmez zaten ya.
Oo. Oo.
Suyu oraya çıkar dedim ben sana.
Yo demedin.
Tamam diyecektim. Bakalım karnı aç mıymış?
Fazla ileri doğru atma da.
Gel.
Yemi şey yapabilirsin. Fazla fazla atabilirsin. Kapatacağız zaten. Hadi abi şarjım bitiyor. Şarj bitmeden yakala şu kuşu.
Bak besine başla.
Yemle gitsene. Kuş yere inecek zaten. Kümesin önüne doğru at bence. O nasıl bir gidiş abi ya? <laughs> Lan öne gitsen ne oluyor? <laughs> Yeri doldur yemle ya. Lan yem at gene yem. Lan uzağa at biraz be. Kuş yemi görmüyor ki bizim kuşlardan. Vay, sette yakaladı.
Evet.
Ayağında marka var herhalde.
Lan böcek, böcek var mı?
Ne yazıyor? Ayağındaki markada ne yazıyor? Bursa.
Sercan Apak.
Allah Allah.
Hı. Hiç şaşırdım mı?
Yok artık.
Hayır.
Ulan arkadaş. Sercan abi olmasa var ya. Kuş yakalayamıyor.
Bir böcek olabilir mi burada? Kocaman.
Ne ya?
Sanki bir böcek varmış gibi yani. Sinek ya da böcek varmış gibi geldi ama. Valla genç diyorum ama genç bir kuş değilmiş. Orta yaşlı. Emekliliğine biraz <laughs> 20 senesi olan bir kuş. Güzel, temiz bir kuş. Allah sahibine bağışlasın. Yani uzun uğraşlar sonucunda şu an elimize pençeliyor. Evet, bazı işaretler var. Bu işaretler tılsımlı işaretler. Bunu bilemeyenler bunu alamaz. <laughs> Bazı işaretler koymuşlar. Ama Allah... Sinek var ya.
Tamam sinek olsun.
Sinek olsun da ki.
Tamam dışarı kümese sokmayız zaten kuş.
Bu sinek de bu nasıl bir sinek tüyün arasında gezip duruyor ya. Tamam kapatalım şu sinekleri bir temizleyelim biz.
Tamam.
<laughs> Karnı çok aç.
Tamam. İzleyenlere ne diyorsun?
Herkese selamlar. Köydeki Şükrü abime selamlar. Köyde yapmış olduğu etkinliklerden dolayı da teşekkürler. Yorum yapan herkese teşekkürler. Sercan Apak. Bu kuşlar da sana gelecek.
Başla. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Kaçak için duaya devam.